Onu karıştırdığında yine o bana yakalar mı?
Önce kitabı okuduk. Ee, Sevdiğimiz kitapları kütüphanede ücretsiz okumak çok eğlenceliydi. Ee, Sonra kitaplarımızın e, özetini çıkardık, anlayıp anlamadığımızı ölçmek için. Sonra resmini çizip Osmangazi Belediyesi'ne gönderdik. Onlar da bizim için tahtadan e, levhaları işlemişler resimleri. Biz de onları keseceğiz ve kendi figürlerimizi oluşturacağız. Ben çok eğlendim. Sosyal olarak, arkadaşlarımla birlikte olarak e, ekran başından ziyade böyle bu tarz eğlenceli işlerle vakit geçirmek çok güzeldi.
En sevdiğimiz bir kitabın kahramanını resmini çizdik. Bu resmi çizerken çok eğlendim. Hikaye yazmayı, sonra da hikayelerimizi geliştirip daha da çok yazmayı.
Böyle baskı yapıyoruz. Sonra onları boyuyoruz. Çok eğlenceli geçiyor.
Bugün atölyemizde bir etkinlik yapmaktayız. Kütüphane birimimizle beraber ortak bir çalışmamız. Öğrencilerimizin oradan aldığı kitapları okuyarak, özetini çıkararak ve oradaki bir kahramanın resmini çizerek atölyemize gelmişlerdir. Önce tek boyutlu olarak atölyede çizimlerini yaptılar ahşap üzerine. Daha sonra da makinelerimizde bunu boyutlandıracaklar. Yani tek boyuttan üç boyuta kadar hem küçük kas gelişimleri hem motor gelişimlerini destekleyen bir etkinlik yapıyoruz. Etkinliğin amacı çocukların, özellikle günümüzde en büyük sorunumuz sanal dünya. Sanal dünyadan çıkıp el becerilerini kullanabilecekleri, kendilerini koordine edebilecekleri bir etkinlik yapmak. Ahşaba dokunuyorlar, ahşabı şekillendiriyorlar, ahşabı boyutlandırıyorlar ve bunları bir araya getirerek kendi ürünlerini meydana getiriyorlar. Okuduklarını, anladıklarını resmedip e, resmi boyutlandırıyorlar. Aslında birden fazla e, motor gelişimlerini kullanmış oluyor çocuklar.